Babu ma kıyle fis savvâg, dökümcüler hakkında. Şimdi konu alım, satım, ticaret olunca müellifimiz farklı meslek gruplarıyla ilgili hadisleri de zikredecektir. Ve kâle Tavus an İbn Abbas radıyallahu anhuma kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Tavus Abdullah İbn Abbas'ın talebelerinden Abdullah İbn Abbas'tan naklediyor. Efendimiz buyurdu ki La yuhtela halaha. Evet, kendinden biten otlar Mekke harem bölgesinde koparılmaz. Ve kâlel Abbas, Peygamberimiz böyle buyurunca illel izhir, ya, ya Resulallah izhir otunu bundan hariç tutalım. Fe innehu likaynihim fe kâle illel izhir, e, izhir otu hariç ol, olsun buyurdu. Yani bunun e, izhir otu kokulu bir ot. E, bu otun bir ihtiyaç olarak kullanılması gündeme geldiği için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den böyle bir talepte bulundu. İzhir otunun koparılmasında bir sakınca yok. Ama bunun dışındaki otlar, kendinden yetişen otlar koparılmayacak. Evet, Mekke harem bölgesi bu manada emniyet içerisinde olacak. Haddesena Abdanu kal akhbarana Abdullah kal akhbarana Yunus an İbn Şihab kal akhbarana Ali ibn Hüseyin enne Hüseyin ibn Ali radıyallahu anhuma akhbarahu enne Aliyen radıyallahu anhu kal kal. Evet, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu Hazreti Hüseyin, ondan da Hüseyin'in oğlu, oğlu Ali rivayet ediyor. Ehli Beyt hadislerinden biri. Kânet li şarifun min nasibi minel magnem. Ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem atani şarife minel hums. Benim ganimetten bir koyunum vardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de beşte bir Peygamber Ehli Beyt'e ait beşte, ganimetlerin beşte birinden bir koyun bana vermişti. Felemme aradtu, Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor. Felemme aradtu enne ibneti Fatıma binti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaadet raculen savvagan min beni Kaynuka en yertehile ma'i fene'ti bi izhirin. Aradtu en ebi'ahu mines savvagin ve esta'inu bihi fi velimeti ursi. Evet. Felemme aradtu en ebteni bi Fatımete binti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nün kızı Fatıma ile nikahlanmayı arzu ettiğimde vaadtu raculen savvagan, bir e, dökümcüye söz vermiştim. Min beni Kaynuka, Kaynuka oğullarından en yertehile ma'i, benimle beraber gelmesi, fene'ti bi izhir, izhir otu getirmek için. Aradtu en ebi'ahu mines savvagin, ve onu e, bu dökümcülere satmayı arzu ettim. Ve esta'inu bihi fi velimeti ursi, ve düğün e, yemeğinde, ziyafetinde böylece bir gelirim olsun istedim. E burada e, bu hadis-i şerifte Hazreti Ali radıyallahu anh'ın izhir toplama ile ilgili bu izinden istifade ettiğini görüyoruz. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke harem bölgesinde e, kendinden biten otların toplanmasını yasakladı. Ama izhir otu, kokulu bir ot kullanılıyor. E, bu otun kullanılmasına amcası Abbas'ın talebi üzerine izin vermişti. Hazreti Ali radıyallahu anh düğünüyle ilgili bu otla ilgili ot toplanıp satılmasıyla ilgili bir hatırasını burada bizimle paylaştı. Rabbim cennette ehli beytle buluşmayı, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i görmeyi, Rabbim cemalullah'la müşerref olmayı bizlere nasip eylesin. Bu dua ve niyazla noktalıyoruz efendim.